Evet arkadaşlar, buraya toplamda 104 won falan verdim. İki tane de antika yakutumuz var. Bunları üste atacağız. Antika elmasların efsanevileri yaklaşık 11-12 won. Birinci yandı. Tamam. İkinci geçti. Bir tane daha geçti. Çok güzel abi. Bir tane daha geçti. Çok güzel. Ne oluyor lan? Maşallah, geç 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 geç. Oyun buga girdi herhalde. Tüh lan. Keşke ağzını açmayaydım. Yakut'u direkt atak. Ah yaktı lan. Elmas geçti, güzel. Elmas geçti, çok güzel. Yandı. Bir tane daha ver. Çok güzel. Şimdi bunların tanesi 11 won'dan ne yapar abi? Hemen bir hesaplayalım. 99. 3 bunda bu desek 104 105. Tamam. Parayı kurtardık. Yok. Bir de şu var. 6 won kârdayız. Allah bereket versin.